Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Nasılsınız?
Evet, biz Ömer'le aşağıya oyun oynamaya indik. Ama bir de ne gördük biliyor musunuz? Ne vardı Ömer?
Yani
Korkunç yaşlı cadı teyze vardı. Bizi kaçırmaya mı geldi acaba?
ben korkutuyorum ona.
Dur bir gidip bakalım bakalım. Sen bekle, sen bekle. Seni kaçırır yoksa. Ben hemen gideyim bakayım, dur. Dur bekle, dur. Sessiz sessiz gidelim. Aa, orada korkunç yaşlı cadı teyze var. Ömer sessiz ol, sessiz. Korkunç yaşlı cadı teyze, sen ne yapıyorsun orada ya? Sen niye bizim bahçemize geldin? Biz burada oyun oynuyorduk seninle. Ne dedin, ne dedin? Aa, Ömer, Ömer, Ömer. Yaşlı cadı teyze ne söyledi biliyor musun? Bizi kaçırmaya gelmiş. Hemen gidelim de plan yapalım, gel koş. Hadi Ömer, gidelim oraya plan yapalım da. Yaşlı cadı teyzeyi nasıl korkutacağımızı biliyor musun?
Bak ya ben korkuda.
Ne yapalım, ne yapalım yaşlı cadı teyzeyi?
Kork bir bırak ya.
Korkutalım mı onunla?
Bu sonra
Korkutursak kaçar mı? Emin misin?
kaçarım. Evet.
Yoksa bizi kaçırmaya gelmesin buraya. Korkutabilir miyiz onu, emin misin? Korkuturuz.
Eminim.
O zaman korkutalım. Plan yaptık biz. Arkadaşlar biz Ömer'le planımızı yaptık. Ömer elindekiyle yaşlı cadı teyzeyi korkutup kaçıracak değil mi Ömer?
Bu videoyu bana sen.
Evet, o Ömer'in silahı. Hadi gel Ömer. Sessiz ol, tamam mı? Sessizce gidelim. Ses çıkarma önce bir gör. Bir dakika bekle bekle. Dur ben bakayım yaşlı cadı teyze orada mı da? Aa Ömer, yaşlı cadı teyze burada. Çabuk şuraya git, çabuk çabuk köşeye, duvarın kenarına git, çabuk seni görmesin. Koş koş koş, duvarın kenarına git, koş koş koş. Duvarın kenarına git, birazcık yaklaş hadi. Ay yaşlı cadı teyze orada bekliyor ya.
Tamam ona.
Hadi gel, hadi gel. Tamam korkma korkma, ben senin yanındayım. Sen korkmana hiç gerek yok. Hemen gidelim, yaşlı cadı teyze orada.
Tamam.
Hadi hadi başlıyoruz. 1, 2, 3. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Gitmiş ya. Bu ne?
Git buradan yaşlı cadı teyze.
Yok yok.
Evet vur, kaç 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 kaç. Bakayım.
Kaçmış.
Aa, kaçıyor yaşlı cadı teyze.
Bu burada doyuyorsun diyor.
Bay bay yaşlı cadı teyze. Evet, biz kaçırdık arkadaşlar. Artık yaşlı cadı teyzenin neyden korktuğunu biliyoruz. Artık bizi kaçırmaya gelemez ki.
Ben diyorum anne.
Bay bay yaşlı cadı teyze.
Ben diyorum anne.
Bir daha bizi kaçırmaya gelirsen seni çok fena döveriz bak.
Bak bak bir daha diyor. Bir daha diyorum.
Git oradan.
Bir daha diyor ya.
Bir daha mı geliyor? Dur bir bakayım bakalım.
Aa, sesler kesilince tekrar geldi Ömer. Ömer hemen vuralım. Sessiz ol. Vur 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 vur. Sakın bırakma, tamam mı? Gidene kadar. Aa, gidiyor gidiyor, vur vur vur. Ben vurayım hemen de gitsin. Bay bay yaşlı cadı teyze. Sen artık gidiyorsun.
Bunlar ne ya, manyak bak.
Bizi kaçıramazsın.
Bunlar manyak manyak.
Evet, kaçırdık biz yaşlı cadı teyzeyi.
Nasıl ya? Bak gel ben.
Bay bay.
Oh, ben geliyor.
Görüşürüz yaşlı cadı teyze.
Bir
Bir daha gelme bizim evimize, bizi kaçıramazsın.
daha geliyor, bir daha. Oo, geliyor. Kaç, buradan kaç.
Gel, gel yine de gidelim, bir daha gelmesin. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç, yaşlı cadı teyze bizi korkutamaz artık. Biz onu korkutur kaçırırız değil mi Ömerciğim? Hadi bay bay yap arkadaşlarımıza.
Merhaba.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.